Gürcan! Gürcan oğlum iyi misin? Zeynep, Gürcan iyi mi?
Zeynep! Gürcan iyi mi? Cevap ver Zeynep. Allah kahretsin. Abi git lan.
Zeynep!
Odada. İlacın yediği Sevgi ablanın odasındaydı.
Koş koş Aylin koş.
Hadi oğlum. Gürcan oğlum dayan. Zeynep, hadi ses ver kızım, iyi mi?
Zeynep! Aralandı. Aralandı.
Kızım. İyi mi? Gürcan iyi mi? Kızım kendine gel hadi ne olur, kendine gelmek zorundasın. Gürcan iyi mi? Zeynep!
Aylin hadi.
Geldim geldim.
Zeynep! Kızım tamam bak al bunu. Al bunu.
Nasıl kullanacağım?
O delikli kısmını ağzına dayayacaksın, tamam mı? O tepesindeki düğmeye basacaksın. Hadi yavrum. Hadi dene. Hadi yürü. Hadi.
Hadi kardeşim. Hadi içine çek ilacı. Hadi.
Oğlum Gürcan. Hadi aç gözünü. Zeynep hadi. Hadi yavrum. Hadi dayan oğlum. Oğlum aç gözünü. Aç gözünü. Aç.
Hadi kardeşim. Hadi. Bırakma beni. Gürcan hadi.
Zeynep. Zeynep ne oluyor söylesene.
İşe yaramıyor işte. Gürcan nefes almıyor.
Gürcan! Hadi yüklen. Aa! Gürcan oğlum aç ağzını. Hadi oğlum nefes al. Hadi yavrum. Hadi aç gözünü. Hadi nefes al. Hadi. Hadi nefes al hadi. Oğlum. Biliyorum. Anneni özledim biliyorum. Anneni özledin sen. Ama şimdi değil oğlum. Şimdi değil oğlum. Oğlum ben buradayken değil oğlum. Oğlum aç gözünü. Aç gözünü yavrum. Aç. Hadi, hadi.
Abi.
Gidin. Çıkın bizi yalnız bırakın.
Abi yapma.
Çıkın dedim. Yalnız bırakın bizi. Oğlum. Aç gözünü ne olur bak. Ben seni bırakamam. Sen daha çocuksun. Ölemezsin. <laughs> Sen beni gömeceksin, ben seni değil oğlum. Gürcan! Gürcan aç gözünü yavrum. Gürcan.
Oğlum. Şükürler olsun. Yavrum. İyi misin yavrum böyle? Hı? Pencereyi açalım mı? Daha iyi nefes alırsın.
İyiyim, gerek yok.
Çok korktun değil mi?
Özür dilerim.
Önemli değil.
Hep sesinizi duyuyordum.
Gelmeye çalıştım, gelemedim. En çok da senin sesini duyuyordum baba. Sonra annemin sesini duydum. Oğlum, babanın yanında kal diyordu bana. Sonra gözlerimi ilk açtığımda seni gördüm.
Tamam oğlum, tamam. Buradasın artık bak. Yanındayız, tamam mı? Merak etme. Hadi sen şimdi biraz uyu, dinlen tamam mı? Çok yoruldun. Zeynep, hadi canım. Yalnız bırakalım onu, biraz uyusun.
Ben biraz daha kalabilir miyim? Söz veriyorum bir ses çıkarmam.
Peki. Hadi bakalım.
Ya çocuk hasta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.